Yaşanan şok ayrılık sonrası fenomen dizi Kuruluş Osman yeni sezonda yoluna Orhan Bey dönemiyle devam edecek. Yani bir başka ifadeyle yeni sezon Orhan Bey dönemini konu alacak dizinin ilk sezonu olacak. Osman Bey rolüne altı sezondur hayat veren Burak Özçivit ile yapım şirketinin anlaşamaması sonucu ünlü oyuncu Burak Özçivit yayınladığı veda mesajıyla diziye veda etti. Bu veda üzerine Kuruluş Osman yedinci sezonu çekmeyi planlayan yapım şirketinin ise beklenmedik ayrılık sonrası Orhan Bey dönemini öne alacağı ve bu şekilde artık hikayenin Orhan Bey üzerinden ilerleyeceği ihtimali neredeyse kesin. Yeni sezonun ilk bölümünde Osman Bey'in yaşlılık halinin başka bir oyuncu tarafından canlandırılacağı ve sonrasında ise dizinin yoluna Orhan Bey dönemiyle devam edeceğini rahatlıkla ifade edebiliriz. Yeni sezon öncesi Orhan Bey'in gençlik halini canlandıran Emre Bey ile de yollar ayrılmıştı. Şimdi ise Orhan Bey'in orta yaş haline kimin hayat vereceği konusu merak ediliyor. Bu noktada en kuvvetli aday olarak ünlü oyuncu İbrahim Çelikkol'un ismi öne çıkıyor. Dizi hakkında yeni gelişmeleri anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.